Minişler alışveriş günü. Kızlar, yeni bir mağaza buldum. Mağaza diyorum işte. Yeni bir alışverişçi buldum. Ha, sonunda habercimiz geldi. Haberci mi? Ne? O neydi ya? Boş verin. Şey. Mağazaya benimle gelir misin? Ay mağaza diyorum. Seyyar satıcı. Ne seyyar ya? Tokacı işte. Evet. Ama aksesuarcı diyeceksin ona. Şey, Damı, Damon. Efendim Burcu. Şey, gidelim mi? Elbette gidelim hadi. Peki ben gideyim. Ben de geleyim. Ben niye gelmeyeyim? Ay peki peki. Bir tek niye ben kalıyorum? Beni de bekleyin. Uy, geldik mi? Elbette gelmişizdir. Bu kadar yol tepettik. Tepettik işte. Habercimiz Burcu. Bana habercimiz deme. E, güzel değil mi? Aa kızlar buradaymış toka setleri. Ama çok güzel. Ama hepimizin boyu ulaşamıyor. Sadece abla verecek. Abla deme ona. Peki peki. Kedi deyim. <laughs> Şey. Efendim. Ne istiyorsunuz? Şey, ben şuradaki duran çanlı bir tane kolye gördüm. Onu verir misiniz? Elbette. Dağıtmayayım ama. Ay. Ay. Pardon, alan alsın artık. Her toka, her her kolye iki lira, her toka bir lira. Yakalık ise bir lira. Yakalık ve tokalar bir lira. To kolyeler iki lira. Peki. Ben de şey bir tane yakalık alayım. Tek yakalığımız şuradaki polislik yakasıdır. Bir tane. Aa, düşürdüm. Toplayayım ben.
Pardon. Masayı topladım da. Şey, siz alın. Bana siz diye hitap etmene gerek yok. Bana Burcu diyebilirsin. Peki. Aynen, ona Burcu diye, diyebilirsin. Peki. Şey, ben de bir tane alayım. Peki. Hangisinden alacağız? Ben bir tane kolye. Ve bir tane de toka. Ay! Ay! Çok kötü düştüm. Bir daha öyle zıplama, tamam mı? Peki. Kediler zıplıyor ya çok iyi. Oradan geldi aklıma. Peki başka? Şey, ben de istiyorum. Peki. Ee, ben şuradaki şeyi istiyorum. O masanın üzerine çıktım be. Oh my god. Ay. Olamaz. Olamaz mı dedin sen? Masanın üstüne çıktım, olamaz. Vay canına. Her kelimeyi de Türkçe'ye çevirmek. Ketirmi bilmem ne işte. Adını bilmiyorum. <laughs> Daha yeni tanıştık ya. Adımı tabii ki bilmezsin. Yani unutursun. Bilmezsin. <laughs> Bilmezsin. <laughs> Çok komik konuştum ha. Ay. Bayağı para alacağım var. Evet, öyle. Şey, ben bir tane çiçek de alayım. Peki, alın. Sana üç lira tuttu. Peki, ben vereyim. Peki. Ah, aldım. Başka? Şey, ben de vereyim. Ay, az daha tokamı veriyordum. <laughs> Peki. Kaç lira verecektim? üç lira. Evet. Alın. Şey, ben de üç lira verecektim. Ha yo yo ben bir lira verecektim. Alın. Of, bayağı da uzağa yaptın canım. Neyse. En başka? Aa, hatırladım, senin adın Sarı'ydı. <laughs> Evet, Sarı'ydı değil mi bana? <laughs> Alın bir lira. Ay. Hadi moda fashion'a başlayalım.
Ama Baby oh oh virus. Over them you people faster. Woohoo! Oh, first me or fight. Ay pardon. But you, or before. Ve arkadaşlar sürpriz sonuç çıkıyor. Ve karşınızda Delilah Barnsley. Ve güzel sürpriz. Hmm. Arkadaşlar abone olup beğen, beğenmeyi unutmayın. Niyeyse altı abone çok az. Niye bana hiç izlemiyorsunuz? Niye hiç abone alamıyorum? Merak ettim. Arkadaşlar daha çok izlemeye çalışın. Kanalım ünlü değil. altı abone alıyor sadece. Sadece altı abonem var. Lütfen. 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 Lütfen.